Merhaba arkadaşlar, AutoCAD ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi AutoCAD programımız açılıyor, açılmış durumda arkadaşlar. Şuradaki duyurular kısmını çarpıya tıklayarak kapatabilmeniz mümkün. Yeni bir dosya açmak için çeşitli opsiyonlarımız olduğunu ifade etmiştik. New kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Yeni bir dosya açıyorum. Yeni bir dosya açtığımızda arkadaşlar, e, şimdi e, burada yine bağlantımızla ilgili bir bölüm var. Bunu da çapraza e, tıklayarak buradan kaldırabiliriz. Grafik penceresi bizi karşılıyor. Üst kısımda arkadaşlar bizim bir ribbon menü mantığımız var diğer C A D programlarında olduğu gibi. Sekmelerden ilerleyebileceğimizi, sekmelerden her sekme içinde alt kısımda o sekmeye ait araçların gruplandırıldığını ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi üst kısma baktığımızda, hızlı erişim çubuğu kısmına baktığımızda yine burada new kısmımız, open kısmımız, kaydet, farklı kaydet gibi, işte yazdırma gibi, E, ileri geri gibi e, bölümler mevcut. Yine burada neyin gözükmek istediğini arkadaşlar, bakın şurada bir ok e, kısmımız var. Bu kısma tıkladığımız anda açılan kısımdan buraları ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. İşte new open burada gözükmesin veya save, save as, e, bunlardan hangisi gözüksün gözükmesin bu kısımdan e, ayarlayabileceğimizi ifade etmiş olalım arkadaşlar. Bu kısımda e, şöyle önemli bir kısım var bakın arkadaşlar. More Commands kısmına tıkladığımızda biz ne yapabiliyoruz? Buraya farklı komutlar da ekleyebiliyoruz. Buraya tıkladığımızda açılan kısımdan arkadaşlar seçtiğimiz bir komutu buraya ekleyebilmemiz mümkün. Şu an için kapatalım. Varsayılan ayarlarda ben e, başlangıç için programı zaten kullanıyor olacağım. Aynı zamanda bakın bu kısma tıkladığımızda Show Menu Bar kısmı var. Show Menu Bar kısmına tıkladığımızda direkt olarak bakın File kısmı geldi. Pop-up menülerimiz burada. Edit ile ilgili kısmımız geldi. Yine View ile ilgili kısmımız geldi. Bakın isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hem ben hem bu kısımda hem bu kısımda bu şekilde kullanmayı tercih etmiyorum. Bunu e, kapatmak isterseniz arkadaşlar Hide Menu Bar, e, menü bar kısmına tıklayabil-, e, tıklamanız e, yeterli olacaktır. Şimdi E S C bastım. E, şu an herhangi bir şey aktif değil mouse'umda da. Tekrar bu kısma tıkladığınızda arkadaşlar Show e, Below the Ribbon diyor bakın. Bunun konumunu değiştirmek isterseniz, yani şuradaki ribbon, e, ribbon menülerinin altına almak isterseniz bu şekilde alt kısmı alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben yine bunun üst kısımda durmasını e, tercih ediyorum. Yani arayüzle ilgili kişiselleştirmeler vesaireler e, zaten e, yapabildiğinizi ifade etmiş olalım. Şimdi burada sekmelerimiz var dedik. Sekmeleri gezerek hangi araçlar bize lazımsa buradan kullanıyoruz. Sekmelerin altında alt araçlarımız var dedik. Bakın şu kısımda da hem e, şurada küçük bir okumuz hem de şu kısım var. Tekrar home sekmesine geliyorum bakın. Şuradaki büyük e, şu alt kısmı fontu beyaz olan kısma tıkladığımda bakın sırasıyla benim ne yaptı? Home kısmındaki e, ikonlarımı bu şekilde modify bölümünü ne yaptı? Göstermedi, bir ikona döndürdü. Modify'in üzerine geldiğimde alt araçlarını görüyorum bakın şu an.
Draw'a geldiğinde alt, alt araçlarını görüyorum. Bu şekilde bir gösterim var. Tekrar tıkladığımda bu kez bunları ne yaptı arkadaşlar? Gizledi. Modify'a geliyorum. Bakın Modify altında yani sembolü, logoyu kaldırdı. Sadece bunları yazı olarak koydu. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir daha tıkladım. Bakın şimdi tamamen ortadan kalktı. Home'a gelip tıkladığımda buraya geldiğimde görebiliyorum. Veya bakın tekrar grafik penceresine geldim, gizledi. Tekrar insert'e geldim arkadaşlar, tıkladım, açtı. Yani bu şekilde gizleyebilirsiniz bunları. Tekrar tıkladığımda e, bakın e, bu şekilde eski haline geldi. Bu opsiyonları kullanabilirsiniz. Ha, yanındaki şu okta ne olacak? Yanındaki bu okta direkt e, seçmenize, yani buradan tıklamanıza gerek yok. Hızlı bir şekilde seçim yapmanıza imkan veriyor arkadaşlar. Bunun altını e, çizmiş olalım. Şimdi e, diyelim ki siz buradan geldiniz, işte e, minimize to panel titles dediniz. Bu şekilde ayarladınız. İşte buraya e, küçülttünüz vesaire. Bunu eski haline getirmek için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Buradan tıklayabilirsiniz veya gelip şuradan hemen en alttaki seçeneği de ne yapabilirsiniz? E, seçebilirsiniz arkadaşlar. E, şu şekilde seçtim. E, şu an eski haline döndürdüm bakın burada. E, bu gibi opsiyonları, yani arayüzde özelleştirmeleri vesaireleri e, yapabileceğiniz gibi arkadaşlar. Şurada bakın şu kısma tekrar tıkladım. Burada arkadaşlar e, Show Menu Bar kısmına tıkladım. Show Menu Bar kısmına tıkladıktan sonra burada artık pop-up menü şeklinde bunların çalıştığını ifade etmiştik. Mesela Tools'un altında, Toolbars'ın altında AutoCAD'de herhangi bir toolbar'ı ben işte grafik penceresine getirmek istiyorum diyorsunuz. Mesela çizgilerle ilgili araçlar, Draw kısmına tıkladım. Bakın geldi araç çubuğum. Araç çubuğunu bu şekilde taşıyıp şu yana koyabilirsiniz. Bu şekilde. Veya diğer yana koyabilirsiniz. Getirip bu şekilde. Veya aynı işte CATIA kullanıyorsunuzdur. CATIA'da işte grafik penceresinde e, dursun istiyorsunuzdur. Buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi e, komutları e, kendi kullanımınıza uygun bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Bakın şurada çarpı işaretimiz var. Çarpıya tıkladığımız anda bu ne olacaktır? E, gidecektir. Tekrar gelip şu kısımları kaldırmak istiyorsak buradan gelip arkadaşlar Hide Menu Bar kısmına tıklayıp eski haline e, getirmeniz uygun olacaktır. Şimdi üst kısımdan bahsettik. Biraz da alt kısımdan bahsedelim. Alt kısımda bizim e, durum gösterge çubuklarımız var arkadaşlar. İşte model, layoutlar vesaireler var. Bakın şurada gridler şu an aktif. Kapatmak istiyorsanız gridleri buradan açıp kapatabilirsiniz. Veya işte gridleri yakalasın mı yakalamasın mı, yani şu kutucukları tutsun mu tutmasın mı, buradan aktif deaktif edebilirsiniz. Yine buradaki araçların e, hangilerinin gözüküp gözükmeyeceğine şuradaki çizgilere tıkladığınızda mesela gridler burada e, gözükmesine gerek yok. Snap modun gözükmesine gerek yok deyip arkadaşlar bunları ne yapabilirsiniz? Kapatabilirsiniz. Bu gibi kendinize özel arayüzle ilgili ayarlamalar yapabilirsiniz. Ben şu an varsayılan ayarlar ne ise arayüzde onlarla programı kullanacağım. Eğer sıfırdan başlıyorsanız size de önerim bu şekilde olacaktır. Özellikle e, bu durumda arkadaşlar Bazen şey yapılabiliyor, işte orayı burayı açarken arayüz iyice karışabiliyor. Size resetlemeyi de göstereceğim. Resetlemeyi göstermeden önce şurada arkadaşlar bizim komut satırımız var. Biz e, AutoCAD programını yukarıdaki araçlara tıklayarak diğer C A D programlarında olduğu gibi kullanabildiğimiz gibi buraya çeşitli e, komutlar yazarak da kullanabiliyoruz. Mesela siz grafik penceresinde diyelim ki şu an bakın mouse'um geziyor. C'ye bastım. Mouse'umun yanında hemen ne oldu? C ile başlayan komutlar açıldı. Circle ilk seçeneğim. Circle'a buradan gelebildiğiniz gibi buradaki komut kısmında da arkadaşlar şurada bir C T R L'ye basalım. Komut kısmında da gelip C'ye bastığınızda arkadaşlar buradan da ne yapabilirsiniz? C ile başlayan araçları seçebilirsiniz. Circle'ı seçtiğim anda mesela diyor ki e, bir tane Circle'ın merkezini tanımlayacak nokta oluştur. Mouse'umla tıkladım. Bakın Circle'ımı oluşturmaya başladım. Aşağıda komutlarla bunu yapabildiğiniz gibi arkadaşlar buraya C yazıp ekranda C yazıp e, yapabildiğiniz gibi gelip buradan mouse'umla diğer C A D yazılımlarında olduğu gibi Circle'a tıklayarak da ne oluşturabilirim? E, Bunları oluşturabilirim. Yani buradaki bizim e, komut e, satırımız bu işe e, yaramakta arkadaşlar. İlerleyen kısımlarda hem üst kısmı kullanacağız hem komut satırını kullanacağız. Bunlarla ilgili işlemler yapacağız. Şimdi gelelim az önceki kısma. Diyelim ki burada birçok değişiklik yaptınız arkadaşlar. Ee, diğer e, C A D e, programı eğitimlerimizde de bu çok çıkıyor. İşte hocam bu menü kayboldu, şu menü gitti, bunu nasıl getirebilirim, ilk hale nasıl dönebilirim arkadaşlar. Bu önemli bir e, kısım. Eğer arayüzü karıştırırsanız arkadaşlar bakın şurada Options bölümümüz var. Options bölümüne gelip buradan Profiles kısmına geldiğinizde buradan direkt olarak resetleme yapabilirsiniz. Bu sizin arayüzünüzü ne yapacaktır? Resetleyecektir arkadaşlar. Veya gelip komut satırına şöyle O P yazdığınızda bakın Options çıkar. Veya ekrandayken arkadaşlar şu şekilde O P yazdığınızda şu alt kısmı silelim. Mouse'unuzda mesela burada duruyorsunuz. O P yazdığınızda arkadaşlar Operation kısmına e, tekrar gidebilirsiniz. Bakın burada Profile kısmına gelip resetleme yapabilirsiniz. Bir de programın ana resetlemesi var. Artık o tamamen programı e, fabrika ayarlarına döndürüyor arkadaşlar. Programı kapatıp başlat kısmına reset yazdığınızda üst kısımlarda arkadaşlar Reset Settings to Default e, diye bir seçeneğiniz olacak. O kısma tıklayarak da oradan e, genel bir e, sıfırlama program için yapabilirsiniz. Benim önerim şimdilik e, arayüze dokunmayın arkadaşlar. Sıfırdan başlıyorsanız bu arayüzle birlikte, yani varsayılan arayüzle birlikte adım adım AutoCAD programını öğreniyor olacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.